Merhabalar dostlar. Bugün Şevket Doğan, Elif Doğan sanatçı dostlarımızın evini, bahçesini sizlere görüntüleyeceğim. Daha doğrusu çiçeklerini görüntüleyeceğim. Evet, daha önce videomuz vardı. Önceki oturdukları evin bahçesi de demeyelim, evin bitişiğinde olan bir boş arsayı çiçeklendirmişti Şevket abimiz. Evet Şevket abi, hoş bulduk.
Evet. Tüm sevenlerime ve çiçek severlere merhaba diyorum.
Evet.
Sevgiler sunuyorum.
Evet, videomuza hoş geldin diyeyim. Hadi hoş geldin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet.
Ablam benim böyle bizi ayda bir çeker güzellikleri. Ama tabii kış ayındayız ama yani yine de bakım.
Ay. Kış ama yine güzel. O güzellikler, o emekler zayi olmuyor.
Evet.
Kendini gösteriyor. Böyle güzel, şirin bir ortam oluşturduğun için, doğaya bir katkı sunduğun için buradan tüm izleyicilerimiz adına teşekkürlerimizi sunuyorum.
Ben de teşekkür ederim. Bu arada izleyenlerime de şunu da söyleyeyim. Yarın Allah nasip ederse Maltepe'de sahilinde etkinlik alanında bir konserim var.
Aa,
Sizleri hep beklerim oraya.
İnşallah bakalım bugün yayınlarsak bunu olur. Yarın tarihini verelim. Yarın kaç Aralık?
Yarın 18'i.
18 Aralık.
18'i.
O zaman 17 Aralık bugün. Evet, inşallah yakın çevreden olanlar olursa Maltepe sahilinde konserleri var.
Evet. Nasip beklerim.
Elif ücretsiz, evet, tüm
Konserimiz ücretsiz. Evet. Halka açık.
genelde böyle bazı geceler Kastamonulular Derneği oluyor, Zonguldaklılar, Çorumlular Derneği.
Yarın Çorumlular. Yarın Çorumluların konserindeyim.
Onu da söylemiş olalım. Evet, sanatçı Şevket Doğan, tanıyorsunuz kendisini. Eşi de Elif Doğan. Beraber televizyon programı da yapıyorsunuz siz.
Televizyon her şey. Konser, festival, tüm etkinliklerde.
Evet, zaman zaman yapıyor. Bir küçük söyleşi yaparız bakalım böyle, videonun sonunda.
Tamam.
Bir sohbet yaparız Şevket abiyle. Ben şimdi şöyle çiçekleri bir alayım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir çevreye şöyle neden gösteriyorum. Şimdi şu araziye bakın. Aynı bu şekilde idi Şevket abinin çiçeklendirdiği alan. Şöyle bir bakın, böyle kuru, boş, işte bazı otlar, dikenler büyümüş ve şöyle oturduğu ev, azıcık şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bir binanın alt katını tercih ettiler. Hem yaşlı bir anneleri var evde, hem de hani düz ayak olsun, hem de böyle bahçeye yakın olsun, böyle toprakla iştigal edeyim diye Şevket abi çok seviyor bahçeyi, bitkileri, doğayı. Bakın evinin çevresi şöyle. Daha önce görüntü aldım. İlk videoyu izlerseniz aynı şekilde boş arsayı renklendiren, çiçeklendiren sanatçı dostlarımız diye video başlığı olacak. Altına zaten link olarak atarız. İzlerseniz ilk videoyu da paylaşırım. Şu andaki halini de şöyle kısaca söyleyeyim size. O arsa şu anda bomboş, ot bürümüş. Çünkü sonraki gelenler ilgilenmedi. Evet, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur sözü ne kadar haklı bir söz. Onun işte onun bir göstergesi burada. Şimdi Şevket abi, Çiçeklerin, kaktüslerin, sukulentlerin yanında şöyle bakın, küçük küçük bahçeler de tasarlamış. Burası diyor olduğu gibi şunlar gözükmüyordu, yani bu taşlar gözükmüyordu. Üzerlerine toz toprak birikmiş. Onları kazıttı. Sonra kazıp üstteki verimli toprağı işte bir şekilde alıp bir kenara almış. Altına taşları döşemiş. Bunları Şevket abi tek tek elleriyle yaptı arkadaşlar. Şöyle kısaca bir şöyle baktıktan sonra daha detaylı olarak da görüntü alıp sonrasında bir küçük sohbet yaparız. Aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle Harun Bey de yerleşti. Çay aldınız mı? Heh. Çay ikram edelim dediler.
Tabii ki.
Böyle bir uğramıştık 5 dakika, fakat dedim bu güzellikleri görünce sizlerle paylaşayım. Aslında Can Çiçekçilik'ten çekim yaptık. Onu sonraki videoda izleyeceksiniz arkadaşlar. Bugün bu videoyu hemen yayınlamak düşünüyorum inşallah. Şöyle bakın. Evet.
Kano bahçesi yaptım öbür tarafta.
Ne yaptınız?
Kano.
Kana.
Evet. Kanolar.
Kanalar orada. Onları göstereceğim inşallah. Tekrar buraya döndüm arkadaşlar. Bakın şimdi çiçeklere ne kadar değer verdiğini şöyle anlıyorsunuz. Kocaman saksılarda şöyle özenle yerleştirilmiş bitkiler. Bakın aşkın gözyaşı çiçeği böyle tomurcuğa durmuş. Şu morumsu harika görünüyor. Uzaktan fark ediliyor Şevket abi. Rengi çok güzel, morumsu, sardunya ve tabii ki şu anda aralığın 17'si kış mevsimi arkadaşlar.
Evet.
Ama renkler yine kendini göstermeye başlamış. Sedum palmer sukulent. Bakın bunları evet ben vermiştim, hatırlıyorum şimdi.
Evet.
Ama inanın bendekinden çok daha güzel olmuş sizde. Şöyle bakın sukulentler. Bunlar yazın açıyor. Şöyle şunlara da şöyle bir bakın, Graptopetalum. Ve çoğalıyor. Çoğaldıkça başka saksılara dikiyor ve böylece üretmiş de oluyor. Şöyle küçük desenler oluşturmuş Şevket abi. Az önce Elif Doğan dedi ki bu çiçeğin adı ne? Ben sukulentlerin isimlerini özel olarak çok bilemiyorum. Benim balkonumda da var, size göstermiştim bunu. Çiçek açmaya durmuş. Çok değişik, küçük küçük yaprakları, ince yaprakları. Mesela bu bir aloe çeşidi, aloe türü. Şöyle bakın, aloe vera hemen yanında. Evet, ilk videomuzda Elif Hanım demişti ki ben bunu kullanıyorum krem yerine, aloe vera'nın jeli arkadaşlar. Çok sağlıklı, cildi için onu kullanıyor.
Burada telgraf diyorum, kurdele. Şu çok güzel masangena. Şöyle oradan belki alırım arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Buz çiçeği, aloe vera. Yine şöyle tasarımlamış yine sedum palmerler, kurdele çiçekleri. Bakın şöyle yine aloe vera, aşkın gözyaşı. Şöyle gelelim. Bakın bu saksı çok büyük bir varil kesilmiş. Üzerinde çilekler var. Horoz ibikleri böyle kendine yer bulmuş. Ve Nergis, Şevket abi açtı mı bu? Aa, bu açtı.
Açtı o.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Soldu bile. Evet.
Evet, bendekiler de aslında geçen yıl açmıştı. Bu zamanda açıyorlar arkadaşlar, Aralık ayında, ama bendekiler neden açmadı? Ben yerlerini eşeledim ve onları dağıttım, bir tasarım yaptım. O yüzden benimkiler henüz açmadı. İnşallah açarlar. Hemen şöyle döndüm. Bakar mısınız? Kalanşolar çok güzel açacaklar. Maşallah diyelim. Böyle onlara bir yerler oluşturmuş. Aloe vera, aloe bakın kocaman farklı bir türü. Şöyle bakalım, yanında da yavrularını yerleştirmiş. Yine sedum palmer, telgraf çiçeği. Şöyle şöyle baka baka gidelim. Hint inciri,
Arkanda çanak var.
çanak anten var arkamda, uyarıyor Şevket abi. Aa evet, gidecektim. İyi ki uyardın Şevket abi. Şöyle kaktüse bakalım. Oradan gidecektim geri geriye. Şöyle eğilirim geçerim. Yani şöyle eğildik. Evet. Böyle fıstık kaktüs. Bakalım. Bakalım yani bütün çiçeklerini görmüş olun arkadaşlar. Yaza inşallah görüntülerim yine aloe vera ve bakın bu Hüsnü Yusuf. Çok güzel büyüyecek ve baharda muhteşem çiçeklerini açacak. Bir lavanta, yine ıtır, şöyle aloe vera ve yine lavanta, Meksika petunyası ve şebboylar açmış. Bunlar baharda açsa böyle kalıyor mu bilmiyorum. Yeni mi açtılar? Şöyle geriye geldim arkadaşlar. Şöyle dönelim. Şöyle yerdekilere de aynı safalar var. Papatya, portakal nergisi. Evet, bahçemde görmüştünüz. Sedef otu bitkisi. Yaz, kış, yeşil. Böyle hani yılanları falan koymayan kokusundan dolayı öyle bir bilgi almıştım. Bakın bu da bahçe külü. Çok güzel yazın açıyor. Şöyle horoz ibikleri, aynı safalar, papatyalar, yine sedef otunu da böyle aralı aralı koymuş. Aralarda da düzenli olarak sedef otlarını koymuş, kanaları yerleştirmiş. Arka tarafta da bakacağız. Bakın kana Çiçekleri bunlar açtığı zaman çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi böyle kısaca geçeyim de çok detaylı kalmayayım. Bol bol açtıkları zamanlarda sizlere görüntüleri. Bakın yoncaları oksalis, bunlar pembe çiçek açıyorlar ama böyle sıralı harika olur. Arkada sardunyalar yine aynı safhaları bol miktarda böyle burada düzenlemiş. Ama Şevket abi çok düzenli, çok titiz bir şekilde böyle adeta ilmek ilmek işlemiş bahçeyi. İnanın bütün bu taşları kendi elleri ile dizmiş. Bakın akşam safhaları da açtı geçti ama böyle yer bulmuş kendine. Lastikler böyle boyamış, kanalar içinde sedum palmer ve kadife çiçekleri şöyle ve aralarda yine sedef otu. Şöyle bakın, evet şurada bina var karşıda, arada iki bina arası. Böyle biraz boş, sakin bir alan. Şöyle bakın, bunu yani özellikle gösteriyorum. Bakarsan bağ, bakmasan dağ olur. Aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle kanalar, ıtır burada da var, şebboylar. Bakın graptolar yerlerde. Çok güzel. Hepsi de tomurcukta arkadaşlar, bakar mısınız? Hepsi de tomurcukta çiçek açacaklar. Evet, kanaları, sardunyaları görüyoruz. Bir kurdele çiçeği şu şekilde. Bakın şu taşları hep kendisi boyamış da aynı zamanda. Parke taşları bunlar, açık yeşil tonda boyamış onları. Asterler açmış, solmuş. Burada bir Rus ortancası var. Şöyle farklı çiçekler, bir limon var galiba orada. Şey var. Şöyle gideyim. Zeytin. Japon şemsiyesi çok güzel oldu. Kanalar. Şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buz çiçeği. Evet, bu da bir iki dal vermiştim. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Şimdi bir tür göstereceğim size. Çok güzel olmuş. Küçücük bir saksıda geçen çekmiştim. Şimdi büyük saksıya almışlar bir sukulent. Bu da kudret narı verdi mi bilmiyorum. Ama şimdi soğuklara kaldı. Bakar mısınız? Soğuklara kaldı. O yüzden vermez. Lahana da var. Karadenizliyiz tabii. Trabzon asıllı ama Zonguldak doğumlu. Ben yine sorarım. Küçük bir söyleşi yaparız arkadaşlar. Şöyle çilek bahçesini söyledim mi? Çilek bahçesi bu dağ çileği zannedersem. Orada pazılar, ıspanaklar, marullar, soğanlar ekilmiş. Şöyle geri geldim arkadaşlar. Bakın şöyle neden gösteriyorum. Yani daha önceki videomuzu izleyen bazı izleyiciler benim de öyle villam olsa ben de yapardım dedi ama bu bir tercih meselesi, emekle, sevgiyle, fedakarlıkla olan bir şey. Kendileri kiracı burada. Burayı böyle tercih ettiler. Alt kat. Burayı da daha önce anlattığım gibi İlmek ilmek işledi ve bir emekle böyle bir güzellik ortaya çıktı. Bakın zeytin çalısı. Ben bahçemden mümkün olduğunca böyle olabilenlerden getirmiştim ve Şevket abi gördüğünüz gibi tutturmuş da zeytin çalısı. Bakın haseki küpeleri ve kaya çiçeği dediğimiz turna gagası şöyle iki kenara koymuş. Bakın çiçeğini göstereyim size. Turna gagası böyle çiçeği kışın açar bu. Şimdiden sonra da açar. Kız gözü var arada. Şöyle marullar. Bakalım. Evet, şöyle baktıktan sonra burayı sardunyalık yaptım dedi. Şöyle bakın etrafını. Yine mor desenler yapmış Şevket abi. Şöyle bir bakalım. Şunları gösterdim mi? Gösteriyordum. Gittim yine. <laughs> Evet, oksalis. Bu zannedersem doğal bir aşk merdiveni. Doğada olan dayanıklı oluyor orman altı ama muhteşem olmuş arkadaşlar. Burayı gösteriyordum, böyle kaldık. Oradan öteye doğru kaydım gittim zannedersem. Bakın civan perçemi koca saksıda muhteşem olacak. Yazın açtığında aster öyle. Şöyle buradan öteye gittim. Evet, <laughs> gösterdim. Şunu göstereceğim arkadaşlar. Bakar mısınız kocaman bir kovada. Bunu benim mutfak camının önünde bu. Size göstermiştim geçenki bir videoda. Şimdi bakın burada böyle çok güzel bir hal aldı. Çok hoş bir görüntüsü var. Evet, sardunyanın günü diyelim. Bazı sardunyalar böyle açıyor bir zaman, sonra dinlenmeye geçiyor. Hepsi değişebiliyor. Hepsi aynı zamanda olmayabiliyor. Bakın bu da başlamış açmaya. Şu kaktüslere de bir küçük bakayım. Şöyle balkona çıktım arkadaşlar. Şöyle yakından, bir de yakından şöyle göstereyim. Şevket abiyle sohbete başlarız birazdan.
Toprağı böyle üstüne gömdüm olacak diye. Bir sene sonra onu toprak mis gibi olur. Ben domates
Evet, şöyle geldik. Bu kadar yeterli diyorum şimdi. Yani bitki çekimi Şevket abi. Aa, göstermedim, unuttum. Arkadaşlar kanaları gösterecektim, unuttum. Bakın biberiyeler. Biberiye bitkisi aromatik. Çok faydalı. Şebboylar yine bakın çok güzel olmuş. Sedum palmer bu saksı içerisinde yine aloe veralar ve Bizans gladiyolleri turuncu çiçekli yine muhtelif. Ah ah Şevket abi bu kadar büyüdü mü bu?
Tabii.
Peki bunun bir doğal eczane olduğunu biliyor muydun?
Yok, bilmiyorum.
Bütün yaralara, bütün yaralara, ısırık, böcek ısırmalarına, her türlü.
Onu da sen verdin ya. Çiçeği mi, şirini mi?
Aynı aloe vera'nın jelini nasıl kullanıyorsan bunun da şöyle alıyorsun, içinden jelini sürüyorsun.
Ha şu, evet doğru.
Diyelim arı soktu, bir şey ısırdı, böcek.
Hangisi? Ha şu değil mi?
Hem ağrısını alıyor, zehrini alıyor, hem de
Bu. Evet.
Bu çok güzel bir şey bu.
Çok ben denedim. Hem ağrısını, kızarıklığı gideriyor.
Bir yerin yandı değil mi? Yandı bir yeri.
Evet.
Yandı böyle az bir şey.
Bulbin,
Sürüyorsun geçiyor. Veya bir yara var. Sürüyorsun geçiyor. İnanılmaz bir şey.
evet, kedi kuyruğu diyorlar buna.
Kedi kuyruğu bu çok.
Yani Türkçe, evet,
O sarı sarı açan mı?
Evet.
kedi kuyruğu diyorlar. Ama bilimsel adı Bulbin frutescens. Ben bunun videosunu yaptım özel olarak arkadaşlar.
Bak ben bir şey söyleyeyim.
Bilgilerini anlattım. Çok güzel olmuş ama bendeki böyle değil.
Elimde bir yara bak. Şurada bir yara
Şuraya sür bakayım.
Arkadaşlar büyük saksıya koyunca hakikaten.
ha işte bir yara ha
Sür bakayım.
Yaptın mı sen de Harun?
şuraya sürüp yaptım ben anlatayım sana.
Daha önce yaptın.
Bak ben berbere gittiğim zaman kapıya bir vurdum elimi, tamam mı?
Aynen öyle.
Burası yarıldı. Şeker hastasıyım ya. Biraz da ulan çok da sancı yapıyor falan. İyileşmiyor. Berber bana şey sürdü, o tıraş kremi var ya hani şey gitsin, kanama olmasın diye. Çok da acıdı. Ama orası yara mara oldu. Sonra aldım bunu hanıma senin. Sürdüm böyle. Ha geçirdi.
Evet, buradan Bilecik'ten bir kardeşimiz var arkadaşlar. Emrah Şener. Hayvanları var, keçileri bilmem. Keçilerin memelerinde yara olmuş çok. Bu doğumdan sonra herhalde fazla süt mü veriyor bilmiyorum nasıl oluyorsa. İlaçlar, kremler diyor iyi olmadı diyor. Bir onu deneyeyim dedi. Hızlı bir şekilde iyileşme oldu. Buradan selamlarımızı gönderelim yine Emrah Şener kardeşime de, bana doğal türler göndermiştir.
Yani
Ve çocuklarda mesela düşüyorlar, kalkıyorlar, yaralanmalar oluyor. Onlara çok iyi geliyor.
her eve diksinler.
Her türlü yara, egzama, ciltte özellikle hani sivilcelere bağlı aknelerde yüzde oluşan o hasarları çok hızla iyileştirici bir özelliği var.
Hem çiçeği hoş. Evet çok iyi.
Bunu tabii araştırınca öğrendim arkadaşlar. Ve böyle harika da çiçekleri var. Evet.
Ben
Şöyle bakın. Akneler, sivilceler.
evet aknesi çok çok güzel bu.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Çok. Tabii. Çok iyi.
Evet, bazı böyle mucize kedi kuyruğu, Türkçe kedi kuyruğu diyorlar.
Peki adı ne bunun? Nedir? Kedi kuyruğu.
Bulbin frutescens bilimsel olarak yazılışı. Şöyle kanaları, buraya kana bahçesi yapmışsın. Tesbih çiçeği. Şöyle bakın arkadaşlar. Ah bunlar açtığı zaman ben görüntülerim. Bir çarkıfelek sarmaşığı sardırmış. İnşallah seneye daha bir şey yapar, kapatır bu alanı. İş yerleri var karşılarda arkadaşlar. Şöyle maydanozları da şurada yetiştirmeye çalışmış. Arada bir papatya sürpriz yapmış. Bir de meleklerin borusu denilen brugmansia. Ama şu anda solmuş, muhteşem güzel kokusu olan bir bitki bu arkadaşlar. Şöyle bakalım, bakın, bakın arkadaşlar.
Bunun kokusu nerede abla?
Yani evin olduğu cepheyi üç taraftan, üç tarafta cephesi var.
Çiçekler mi?
Üç taraftan böyle doldurmuş Şevket abimiz. Evet, burada emek, yani oturduğunuz yerde olmuyor arkadaşlar. Gerçekten sevmek, istemek, emek vermek gerekiyor. Dolayısıyla öncelikle böyle bir yer tercih ediyor. Sonra bu şekilde bakın Cezayir menekşesini sardırmış. Çok güzel. Buralara da bir şeyler yapmış ya da yapacaktır. Soğanlar ekilmiş. Lahanalar orada. Evet, böyle dönelim.
Evet Şevket abi, valla ellerine sağlık, emeklerine inşallah sağlıkla böyle keyfini sürmeyi.
İşte olduğu yerde şu kaldırım taşlarını kaldırdım. Ortasına tabii.
Yukarıya doğru kaldırdın olduklarını yukarıya, çok güzel bir tasarım olmuş yol iki taraftan.
Tabii. Aynen öyle.
Yani böyle zamanla bir şeyler oluşuyor.
Yani insanlar kendi güzelliğini kendi elleriyle yaratırlar. Yani öyle.
Yani insanların elindedir cenneti.
Evet.
Cenneti de cehennemi de kendi elinde gerçekten.
Kendi elinde. Yani burası izbe bir yerdi böyle.
Kendi eliyle yapar.
Ama şimdi böyle oturup çay içiyorsun. Çok güzel bir yer oldu.
Yani bakın şurayı mesela yine Şevket abi yapmıştır.
Evet ama şimdi oturup çay içiyorsunuz değil mi?
Boyamış onu. Şöyle baktıktan sonra.
Nasıl oldu?
Evet Şevket abi, bir küçük sohbet yapalım sizinle. Evet şöyle çok hani böyle bir röportaj, o tarz şeyleri ben anlamam, bilmem. Ben içimden geldiği gibi şöyle soracağım. Öyle mi?
Ama ben şöyle geleyim de ben eşimsiz.
Heh. Aa, evet eş olsun
Eşimsiz.
Elif Hanım, tamam, böyle çiçekler burada da burası renkli.
Değil mi yani?
Şevket abicim şöyle soracağım.
Evet.
Öncelikle bir kısaca kendini bir küçük tanıtır mısın? Yani izleyicilerimiz Şevket Doğan sanata nasıl başladı? Nerede doğdu? Nasıl? Şöyle kısaca bir tanıt.
Vallahi ben aslen Kastamonluyum ama Zonguldak doğma büyümeyim.
Ay bir dakika, şurada bir dur. Ben aslen Trabzonlu dedim. Yanıldım mı? Niye öyle zannettim ki?
Atalarımız Trabzon'dan göçme.
Heh, tamam, öteden gelme. Tamam, tamam.
Evet, eskilerden yani, çok eskilerden.
Tamam arkadaşlar, yanlış değilmiş.
İşte Zonguldak'ta doğduk büyüdük. Fakat ekmeğimizi İstanbul'da yiyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz yaklaşık 50'den fazla, 50 seneden fazla
Sanatla iştigal ediyorsun, müzikle.
müzikle ilgileniyorum. İşte besteler yaparım.
Ama sesiniz gerçekten çok güzel. Yani öyle mi?
Branşım Türk sanat müziği okumak. Ama tabii yerine göre, halka göre işte oyun havası, oyun havası yapıyoruz.
Branşı. Evet, eğlence tarzı.
Ekmeğimiz bundan. Artı emekliyim. Dünyada en çok sevdiğim insanlardan sonra çiçekler ve de hayvanlar.
Evet. Aynen öyle.
Bahçede gördüğünüz gibi zaten bunlara değer veriyorum. Bunlara değer veren insan da bana göre merhametli olur.
Evet.
Bana göre iyi bir insan olur.
Değil mi? Evet.
Yani böyle olmaya çalışıyoruz. Herkesin gönlünü almaya çalışıyoruz. Sonra ben bahçeyi hiçbir zaman kendim için yapmam. Konu komşum için, gelip görmek isteyenler için yaparım. Tabii bu ilhamı ben kimden alıyorum? Bu sevgili eşim Elif Doğan'dan alıyorum.
Evet, ilham kaynağı. <laughs> Evet.
Yani ona bakarak, ona bakıyorum, çiçeklerim büyüyor.
Evet, ona bakıyorsunuz.
Ona bakıyorum, çiçeklerim güzelleşiyor.
O sevgiyle enerji oluyor bir şekilde onlar böyle
Tabii. Şöyle Elif'im diye seviyorum. Hemen burada
Evet, aynen öyle.
güzelleşiyor.
Evet. Yani gerçekten takdir edilesi, burada anlattım zaten çekim yaparken de burasının
Vallahi hiçbir şey zor değildir.
zor değil, değil mi?
Yeter ki içinden gelsin. Burasını ben aldığımda burası bir ormandı. Gördüğünüz gibi kaldırım taşlarına şekil verdim.
Evet.
Bu şekil şekiller oluşturdum.
Evet.
Ve Sağ olsun dostlarımız sayesinde, sizlerin sayesinde bahçesinde hadi buradan bir alayım da Şevket Bey'e vereyim.
Estağfurullah.
O da orada büyütsün o çiçeği der ve ben onları değerlendiririm.
Evet ve bazılarını evet. <chuckles> Çok güzel de değerlendirdiniz ki boynuz kulağı geçmiş birçok çiçek burada çok daha güzel kendini bulmuş.
<laughs> Estağfurullah.
Birçok çiçek arkadaşlar.
Estağfurullah. Yani işte güzel oluyor.
Evet.
Bence var ya, ömrüne ömür, yaşamına yaşam katıyor.
Aynen öyle. Yani unutuyorsunuz, hep stres vardır
Yani tabii ki, tabii ki.
Tabii ki.
muhakkak ama yani çiçeklerle, bitkilerle uğraşmak
Ya inanın buradan ayrılıp da yani bir yere bir tatile gitsem, diyelim ki 10 günlüğüne gidiyorum, 2 günde dönüyorum.
Duramıyorum zaten.
ya aklı çiçeklerde kalıyor öyle.
Burayı özlüyorum. Özlüyorum.
Bir de Mualla abi her zaman olduğum gibi şikayetim var. Sardunyaların olduğu taşların üzerine özellikle çeker misiniz? Rica ediyorum sizden yine.
Boyayı mı de çekmiştim.
Boyayı. Yine mor boyalar.
Ama şimdi şurada hemen bulunduğunuz yerde saksılarla takım yapmış onları uyusun diye.
Ya şimdi ben bunlar ne boyası deyin,
Ama nereden takım yapıyor?
Heh.
sorun bana.
Aa bir dakika.
Ben sorayım.
Ah ah ah. Evet.
Hanımın odasından ojeleri çalıyorum.
Gidiyorsunuz oradan. <chuckles>
Ojeleri çalıyorum.
Bütün ojelerim saksılarda görmüş olduğunuz boyalar benim ojeler.
Ojeleri böyle parmakla parmakla sürüyorum böyle taşları.
Evet, şikayeti oymuş Elif Doğan'ın. Şöyle onun ojeleri gidiyormuş bir şekilde.
Evet. Alıyorum, merak ediyorum bu rengi bu sefer kullanacağım diye sabah ojem yok. Çünkü ben kalkana kadar boyamış bitirmiş.
<coughs> Olsun, orada kendini artık göstermiş oluyor. Kullanılmış oluyor en azından. Bir şekilde evet şöyle. Evet, Şevket abi, böyle bir bahçeyi böyle yaptınız, ettiniz, arza sundunuz. İsteyen istediği gibi gelebilir de bir koruyan bir şey var mı?
Var tabii. Olmaz mı koruyan?
Öyle mi? Nasıl koruyorsun?
Hemen bak, hemen çekin gösterin.
Şey, kamera falan yok mu?
Çok güzel kamera var orada.
Var mı? Kamera da var. Aa iyi.
Orada köşede var.
Ah ah. Hadi şöyle bay bay yapayım.
Yalnız bahçemi koruyan küçük bir köpek aldım.
Öyle mi? Hiç.
Yalnız giren çok korkuyor onlardan.
Öyle mi?
Yani isterseniz bir ama hemen bak, hemen gelin, çekin.
Nerede göremedim ama. Heh.
Burada köpek.
Aman Allah. <chuckles>
Bu buranın bekçisi oluyor.
Ay Şevket abi ne yaptın sen?
Buranın bekçisi oluyor.
<chuckles> Ama bu çok korkunç bir köpek ya. Bunu gören kaçar ya. Kaç kilometre öteye. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok korkunç.
Bunu gören kaçıyor ben.
Ay ben ne diyeyim ya. Burada bir dekor olmuş ama çok sessizce duruyor.
Evet.
Hiç de görmedim. Bir havlasaymış duyarmışız ama. <chuckles> Bu şekilde. Şevket abi, daha önceki konuşmalarımızda yani sanatçı dostlarınız vardı. Yani rahmetli o Erkan Ocaklı, belli sanatçı arkadaşlarınız var.
Çok dostlarım var.
Onlarla ilgili anılarını falan anlatıyordun.
Valla ben böyle bunlar arasında hani acaba mı derler. Ama gerçek resimlerle bunu ben belgelendirebilirim. Aklınıza hangi ünlü sanatçı gelirse hepsi benim dostumdur. Hepsi arkadaşımdır.
En çok mesela sevdiğiniz veya
Yani mesela rahmetli Erkan Ocaklı'yla çok anılarımız vardır. Belki yurt dışlarında.
Evet, ben de hani anlatmıştın geçmişte yani tanıştığımızda çok böyle güldüren anılar, hatıralar var.
Yani çok. Erkan Ocaklı'da bir anımı anlatabilirim hemen.
Evet, işte o yüzden dedim bir anı
Avrupa, Almanya'ya gittiğimiz zaman bir turnede önce ben sahne alacaktım bir Türkiye evinde.
Evet.
O da başka bir yerde sahne alacaktı. Tam onun gelmesine yakın ben sahnedeyken Ula Ula Niyazi'yi okudum. Tabii Karadeniz şivesi ayrılır ya. Ben tabii <laughs> kendi normal şivemle okuduğum için çok yakışmaz tabii.
Çok önceden çıktığın için çok yapamıyorsun.
Aynen böyle.
Düzgün konuşuyorsun çünkü.
Şimdi Erkan Ocaklı ben o şarkıyı, türküyü okurken kapıdan içeriye girer. Ula Şevket Doğan, 40 senenin Niyazi'nin işini ettin der bana. Yani bu şarkı Karadeniz ağzı.
<chuckles> Sen okuduğuna okumadığına şive çünkü o ola ola Niyazi yiyecek misin bizi değil mi?
Hakikaten tabii yani şive, türkülerde şive çok önemli. Tabii yani şive çok önemli.
Tam onu düz başka o şivesinin dışında okunduğu zaman tabii onun orijinalliğine bir şey gelmiş olur.
Orijinalliği gidiyor. Yani
Peki yine okusan öyle mi okursun Şevket abi?
yine tabii ben kendi şivemle okurum.
Nasıl okuyordun mesela?
Yani
Ola ola Niyazi
yiyeceğim misin beni? Halbuki böyle değil bu yani. <laughs> Sen söylesen daha farklı olur. Yani ben işte bir de sanatçı olarak da buna da karşıyım. Her sanatçı her şarkıyı okuyabilirim diye bir şey yok.
değil mi? Yok, doğru diyorsunuz.
Çünkü örneğin ben bir barak okusam, bir Kırşehir ağzı yapsam, bir Kırşehir sanatçı gibi yapamam. Olur ama o zevki, o lezzeti vermez. O yüzden yani herkes işini yapmalı.
Evet, aynı öyle. Aynen dediğiniz gibi. Aynen.
Benim branşım sanat müziğidir. Sanat müziği de baba gibi de okurum yani.
Evet. Yani maşallah.
O yüzden herkes işini yapmalı.
Peki bize bir şöyle videomuzun sonunda böyle bir yine bir şarkı söyleyebilirsin biraz belki. Bir seslendiririz ama kuble mi diyorlar, kubbe mi diyorlar bilmiyorum, çok anlamam ama
Kuple diyorlar ya, kuple şöyle.
Şeyi okusana.
şöyle Monstera'yı çıkarmış.
Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına.
He.
Ah ah vallahi beraber de söyleyebilirsiniz.
Aa, bir çiçek daha getirdi.
Evet işte
Şu.
Çocuğumu getirdim.
onu harika olmuş. Çok güzel büyümüş.
Evet, çok güzel ya. Çok güzel.
Monstera deve tabanı diye bildiğimiz bit.
Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına, ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına, ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına.
Ah, giriş yapıldı.
İşte böyle çiçeklerin içinde
Evet, çiçeklerin içinde Elif Hanım'ın karşısında böyle çok teşekkür ediyoruz.
küçük de olsa
Bütün seyirciler adına da.
biz de tüm seni sevenleri ve bizleri sevenleri en güzel duygularımızla, içtenliklerimizle sevgilerimizi sunuyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Ay.
Kendilerine iyi baksınlar. Dünyada barış istiyoruz, mutluluk istiyoruz, sevgi istiyoruz.
Evet.
Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Aynen. Bu arada ablamın videosunu Zonguldak Cameller Köyü'nden ve Zonguldak Karadeniz Ereğli Tepeören Köyü'nden izleyenler varmış.
Evet, çok güzel söyledin.
Hatta orada bizim önceki bahçeyi görmüşler, bizi görmüşler, şaşırmışlar.
A, çok sevindim.
Buradan tüm Karadeniz Ereğli Zonguldak Köyü'ndeki Tepeören ve Cameller Köyü'ndeki Kozlu halkına da selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Her zaman ne diyoruz? Sevgi kazansın, dostluk kazansın, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun.